Bugün gökyüzü bizlere çok özel bir hediye sunuyor. 7 Eylül ay tutulması. Bu tutulma, derin dönüşümlerin, içsel aydınlanmanın ve eskiyle vedalaşıp yeniyi kucaklamanın güçlü bir kapısıdır. Ayın enerjisi, ruhumuzun en gizli yönlerini ortaya çıkarırken, bizleri duygusal bir arınmaya davet ediyor. 7 Eylül ay tutulması bize ne getiriyor? Ruhsal aydınlanmayı ve kalbin özgürleşmesini, daha güçlü sınırlar koyabilmeyi, ilişkilerde netlik ve dengeyi, yeni başlangıçlar için cesareti, hayata daha yüksek bir bilinçle bakabilmeyi. Bu tutulma, geçmişten kalan yükleri bırakmamıza ve geleceğe daha hafif adımlarla yürümemize aracılık ediyor. Duygusal anlamda bizi zorlayan, artık hayatımıza hizmet etmeyen bağlar çözülüyor. Özellikle ilişkiler, güven, sadakat, duygusal dengelerle ilgili konular ön plana çıkabilir. Neleri götürüyor? Bitmiş ama belirsiz kalmış ilişkileri, içsel huzurumuzu bozan alışkanlıkları, suçluluk ve pişmanlık duygularını, korku ve güvensizliği. Bu tutulma bize aslında şunu söylüyor. Artık sana hizmet etmeyen her şeyi bırak ve ışığını parlat. Şimdi bu çok güçlü olumlamaları benimle birlikte tekrarla. Ben ayın ışığında tüm eski yüklerimden arınıyorum. Hayatıma sevgi, bolluk ve huzuru davet ediyorum. Ruhumun rehberliğine güveniyor. Teslim oluyorum. Yeni başlangıçları kucaklayacak cesarete sahibim. İçimdeki ışık, karanlıkları şefkatle dönüştürüyor. İlahi zamanlamaya güveniyorum. Her şey benim hayrıma işliyor. Bu tutulma ile birlikte ben de yeniden doğuyorum. Bu tutulma senin için büyük bir fırsat. Unutma, gökyüzü bizlere işaretler sunar ama seçim hep bizde. Kalbini açık tut, niyetini berrak kıl, hayatın mucizelerine izin ver. Sen de bu tutulmanın enerjisini hissediyor musun? Yorumlarda düşüncelerini paylaş. Kalbinden geçenleri yaz ki bu enerji hepimizin hayatına daha güçlü aksın. Beğeni ve takip ile bu ilahi yolculukta birlikte ilerleyelim. Seninle daha çok ışık paylaşmak için buradayım. Sevgiyle, ışıkla.